Müberra.
Efendim.
Ne yapıyorsun annem?
Bir.
Nasıl hiç? Müberra, senin bebeğin ağlıyor. Sesini duyuyor musun?
Evet.
Eyvah, nerede? Yatırmış mıydın onu?
Evet.
O zaman uyandı. Aa! Bebeğin. Kızım bebeğin uyanmış.
Evet, o şey açtı.
Tamam, ne yapacaksın?
Masal.
Yok, üstünü önce bir giydir onun. Çabuk. Uyanmış, görüyor musun sen?
Şapkasını.
Şeyini giydir ilk önce. Elbisesini giydir.
Elbise.
Yanlış giydirme.
Havayı.
Pardon, ilk önce altını bezlemelisin. Hı hı. Ama çabuk ol, ağlıyor.
Tamam bebeğim.
Hadi Müberra. Aa, sustu. Tamam, sen altını bezle, sustu. Hadi Müberra. Ha? Güzelce ne bezle annem.
Ha.
Ay, görüyor musun sen bebeği? Hadi Müberra.
Evet, bakın çok da tatlı.
Evet. Hadi Müberra, bezle çabuk.
Besliyorum.
Ha? Bezle kızım. Ha? Tamam, bezledin mi?
Duyun, şunu şey değil.
Tamam. Hadi. Aa, Müberra yine ağlamaya başladı.
Aa,
Neyse, bezini çıkar. Bezini çıkar Müberra.
hayır.
Kıyafetini giydir, kıyafetini.
Ben Aa, tamam tamam sus.
Tamam bebecik, sus bebecik.
Ee, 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 ee.
Önce kıyafetini giydir annem. Hadi.
Bitiyor fitine.
Ters giydirme, orası yalnız arka tarafı.
Heh.
Hala da ağlaması devam ediyor. Hadi Müberra. Aa, sustu. Hadi Müberra, giydir.
Ama dilimi tuttu.
Ben yardım edeyim mi sana?
Evet.
İncitmeden sok ayaklarına. Sok sok sok. Ha, yavaş. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş kızım, hadi. Hadi.
Ee, ayaktayı.
Hadi annem. Hadi hop.
Ayaktayı daydı.
Hop. Tamam, giydirdin mi? Ha?
Dedim.
Şimdi arkadan bağla şeyini. O uçkurlarını. Hadi kızım.
Ama bayramı tutuyor.
Yine ağlamaya başladı Müberra. Hadi kızım, hadi.
Bakın.
Hadi. Şöyle arkadan bağlayacaksın.
Yani iyi.
Bak, bebeği böyle tut. Ha.
Ee, yani bayramı tutuyordu.
Evet, zordur ama bunları öğrenmen lazım.
Ben de de. Ama ben ödev yapmayı öğrenemedim.
Şuradan bağla. bir, iki, üç yap, bağlansın.
Hadi bir iki üç yap.
Bir, iki, üç. Bayanda.
Bağlandı kızım. Hadi kukulunu da koy, kukulunu da koy.
Ama dudu, ama duduyunu giydiğime tutuyor.
Tamam hadi, hem acıktı hem uykusu geldi.
Evet. Hem de
Hadi soktun mu?
dışı artışını da batın bebeğe.
Hadi kızım. Sokabildin mi? Hadi.
Ah.
Dur ben sana yardım edeyim Müberra. Sen bir çocuğu bakamayacaksın. Öyle geliyor bana. Sen çocuk bakamayacaksın. Ha?
Hayır.
Bunu da giydi. Şimdi ne yapacağım? Karnını doyur. Hadi kızım. Ağlıyor çabuk. Aa. Ha? Tamam, ağlaması sustu. Yedir onu. Yedir yedir kızım yedir. İyicene yedir. Ha? Bak sustu. Ha, şimdi yavaşça sırtını sıvazla gazı çıksın. Hadi. Sırtına vur bebeğin sırtına. Yavaş yavaş. Gazı çıktı değil mi? Ha, şimdi al yastık ayağına. Hadi bebeği sallayalım. Yastık al. Al yastık ayağına, al al. He, aldın mı? Evet, şimdi onu da koyduk oraya. Şimdi küçük bir masal okuyalım, bebeğe uyusun. Tamam mı? Ha? Sen yavaş yavaş salla. Tamam. Şimdi küçük bir masal okuyalım mı? Tamam, sen salla bebeğe, ben küçük bir masal okuyacağım ona. Tamam. Evet. Şimdi küçük bir masal okuyayım.
Ama şöyle halledeceğim.
Tamam, uyusun bebek, sessiz ol, ben masal okuyacağım ona. Pembe pembe ayakkabılarını giydi. Pembe tokasını taktı. Çok heyecanlıydı. Acaba beni neler bekliyor? Durakta yerinde duramıyor. İleri geri yürüyor. Uzanıp yola bakıyordu. Ablası Mavi onu geriye çekti. Yola yaklaşma, bu çok tehlikeli dedi. Evet, bebek uyuyacak, bebek uyuyacak. Tamam. Tamam.
Bu masayı bitirmemiş yaştım.
Yavaş yavaş. Tamam, tamam.
Hatta bu benim tam tamam.
Okul servisi geldi. Pembe yerini aldı, kolunu camdan uzatıp el sallamaya başladı. Hey, bana bakın. Ben okula başladım. Herkes beni alkışlasın. Mavi kardeşini uyardı. Camdan kolunu çıkarma. O güzel kolunu bir araç çarpabilir. Koluna bir şeyin çarpması pembenin isteyeceği son şeydi.
Okula varınca servisten indiler. Pembe en öne geçti. Öğretmenine günaydın dedi. Günaydın Pembe. Salla sen salla. Mavi ilk gün kardeşini yalnız bırakmak istemedi. Birlikte sınıfa girdiler. O da nesi? Ayıcık hızını alamamış, sıranın üstüne tırmanmış. Tavşancık ise bir tembo oturtturmuş. Zıpla zıpla yukarı zıpla. Öğretmen koşarak sınıfa geldi. Gürültü yapmayın, sıralara çıkmayın. Okul eşyalarına zarar vermeyin. Bu arada düşüp bir yerinizi incitebilirsiniz dedi. Bebek uyudu mu? Hayır, daha uyumamış, birazcık daha salla.
Şimdi bilmiyorum.
Yavaş yavaş. Dersler hızla geçti. Bahçede oyun zamanı geldi. Öğretmen önce bazı uyarılar yaptı. Kaydıraktan sırayla kayılacak, salıncağın önüne arkasından geçilmeyecek. Haydi o zaman oyunlar başlasın, yaşasın. Pembe oyunların tadını çıkardı. Bazı arkadaşları ise kuralları unutun. Kafa kafaya tokuşturdular. Kaydıraktan yuvarlananlar, toza toprağa bulananlar, düşenler, yaralananlar oldu. Annesi Pembe'yi okuldan aldı. Yolun karşısına geçerken Pembe sordu. Yeter ki bu işaretler de neyin nesi? Zebra çizgi çizgi. Annesi gülümsedi. Yaya geçidi denir bu çizgilere. Yeşil yandı bize araçlarda da. Kırmızı karşıya geçmenin tam zamanı. Uyudu mu? Tamam. Bebeği oraya koy. Gel. Döndür. Döndür yastıkla beraber döndür. Döndür. <laughs> Koy yastığı oraya. Koy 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 koy. Şimdi bebeği yan çevir. Yan tarafa doğru çevir. Böyle yan. Öyle değil. Böyle. Ha? Şimdi ört üstünü. Ha? Sen de yanına geç. Hadi. Hadi bebeğinin yanına geç. Ha? Ne diyoruz şimdi?
İyi geceler.
Arkadaşlar.